Merhaba dostlar, bugün sizlerle Abacus A I tarafından geliştirilen tam otonom yapay zeka ajanı Deep Agent'ı inceleyeceğiz. Deep Agent, klasik yapay zeka asistanlarının ötesine geçiyor. Verilen bir görevi yalnızca yanıtlamakla kalmayıp adım adım planlayan, farklı yapay zeka modelleri ve araçları arasında koordinasyon kurabilen, gerektiğinde web sitesi ve uygulama oluşturabilen, iş akışlarını otomatikleştirebilen gelişmiş bir sistem. Yani artık tek bir modelden değil de birbirini yöneten ve tamamlayan birçok yapay zekanın birlikte çalıştığı bir ekosistemden bahsediyoruz. Abacus A I, Deep Agent'ı hem bireysel kullanıcıların üretkenliğini arttırmak hem de işletmelere kurumsal ölçekte otomasyon ve analiz gücü kazandırmak amacıyla tasarlamış. Üstelik fiyatlandırma tarafında da bayağı erişilebilir bence. Yalnızca on dolarlık temel plan ile Deep Agent, Chat L L M ve Code L L M gibi araçlara erişim sağlanabiliyor. Daha gelişmiş Pro planda ise sınırsız görev yürütme ve ek özellikler sunuluyor. Biz bu videoda ne yapacağız? Birçok farklı senaryodan Deep Agent'ın sınırlarını zorlayacağız. Neler yapabiliyor? Nasıl harika işler ortaya çıkarabiliyor? Bunları gözlemleyeceğiz. İlk olarak platformu inceleyecek olursak böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Tabii ki Chat L L M üzerinden Deep Agent'a gelmeniz lazım. Onda hemen Chat L L M platformuna bakın geliyorsunuz. Chat L L M'e giriş yapıp geldikten sonra Deep Agent direkt burada çıkıyor. Deep Agent'a basacaksınız. Sizin karşınıza bu şekilde Deep Agent açılacak. Açıldıktan sonra ne yapacaksınız? Burası bizim klasik promptumuzu girdiğimiz, dokümanlarımızı yüklediğimiz ve otonom görevleri anlattığımız, yapacaklarını anlattığımız kısım. Biz buraya istediğimizi yazıyoruz kısacası. Burada gönderdikten sonra istenileni yapıyor ve burada sesli olarak da söyleyebiliyoruz, aktarabiliyoruz. Önemli bir diğer kısma geldiğimiz zaman bakın burada Connectors kısmı var. Buraya biz bir şeyleri bağlıyoruz. O bir şeyler neler? Ürünler tabii ki. Jira, Slack, Teams, Twitter, GitHub, Google Gmail, Google Calendar ve birçok ürün. Hepsini bağlayabiliyorsunuz. Bakın bizim bağladığımız servisler X ve Google Drive şu anda. Bunları bağladıktan sonra belli otomasyonlar haline getirebiliyorsunuz. Mesela şu gün şu saatte benim yerime post at veya şu gün şu saatte maile git gibi. Daha sonraki süreçte baktığınız zaman aşağıda öne çıkan uygulamalar var. Hani kafanızda netleşmesi açısından ne tür uygulamalar yapabilirsiniz? Onu buradan inceleyebilirsiniz. Bakın uygulamalar burada. PowerPoint sunumları yapabiliyorsunuz. Onlara böyle direkt üzerine basıp inceleyebiliyorsunuz. Browser use, chatbotlar, A I workflow'lar, shorts videolar, deep research, code, daha fazlası da var. Data analysis. Yani veri analizi de yapabiliyorsunuz. Yapacaklarınızın gerçekten sonu yok. Burada kod kısmına geldiğinizde bakın diyor ki GitHub'a bağlan. Yani burada gelip Connectors kısmından GitHub'ı seçmeniz lazım ve GitHub hesabınıza erişime izin vermeniz gerekiyor. Verdikten sonra burada yaptığınız her şeyi olduğu gibi GitHub hesabınıza da aktarabiliyorsunuz. Örneğin şimdi bağlamayı yapalım. Bakın GitHub'a bastınız bu şekilde. Sizi GitHub hesabınıza yönlendirecek. Kullanıcı adı şifrenizi gireceksiniz. İsterseniz Google'a da bağlanabilirsiniz. Girdikten sonra burada doğrulamayı kabul etmeniz gerekiyor. Daha sonra GitHub hesabınız ne oldu? Bakın burada Connected Services kısmı var. Bağlanmış olanlar ve baktığınız zaman GitHub'da artık buraya dahil olmuş oldu. Yani burada gördüğünüz her şeyi Deep Agent'a bağlayabiliyorsunuz. Bağladıktan sonra dilediğinizi yapabiliyorsunuz. Burada Gmail'e bastık mesela. Yine aynı şekilde oturum açın dedi. Oturumumuza yönlendirdi bizi.
Burada devam et diyorsunuz. Devam ettikten sonra ne oldu? Artık Gmail'e de bağlandı. Calendar'a da bağlayabilirsiniz. Diğer her şeye bağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra tek yapmanız gereken prompt verip işte benim yerime şunu yap, Gmail'e git şunu yap ya da Drive'daki şu klasör içerisindeki dosyaları bul getir, şunu özetle vesaire. Aklınıza ne geliyorsa artık. Şimdi diyelim ki e-ticaret yapıyorsunuz ve bir tane markanız var. Bu markanız saat markası. Siz saatlerinizi satmak için bir web sitesine ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu normalde bir geliştiriciye verseniz sıfırdan kodlaması ayrı bir süre, zaten bir ay. Ve sıfırdan kodlamaya geçtim. Bunun debugging süreçleri olsun, test süreçleri falan bayağı uğraştıracak sizi. Ama siz burada Deep Agent'a geliyorsunuz ve tam otonom bir agent. Promptunuzu detaylıca yazıyorsunuz. Bakın prompt yazma kısmını yine ChatLLM içerisine gelirsiniz. Orada bir tane model seçersiniz. Bu Claude Sonnet dört nokta beş olabilir, G P T beş olabilir veya Gemini olabilir. O tamamen size kalmış. Fikrinizi anlatıyorsunuz, işte fikrim şu. Bana şöyle bir prompt hazırla diyorsunuz ve size promptu hazırlayacak. Promptu aldıktan sonra geldiniz Deep Agent'ın içine. Buraya yapıştırdınız. Promptu buraya yapıştırdıktan sonra bakın her detayını verdim ben. Sonra gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra Deep Agent bakın bu şekilde çalışmaya başlıyor. Aslında arka planda bir tane de bilgisayar çalışıyor. Computer use kullanıyor şu an. Burada bakın işleniyor isteğimiz. Bakın bu şekilde promptu verdik ve kendisi kodlamaya başladı. Kodlamayı yaptı yaptı, görselleri oluşturdu, araştırma yaptı, kodları yazdı, sayfa sayfa, A P I, A P I hepsini yazdı. Yazdıktan sonra çalıştırdı, hata buldu, hataları çalıştırdı, tekrar düzeltti ve en son yayınladı. Bakın burada web sitemiz bu şekilde tam bir e-ticaret sitesi tonlarında premium olmuş. İstediğimiz de buydu zaten. Bu tonları da ben söylemiştim turuncu tonlarında olmasını. Baktığımız zaman bir veri tabanımız var. Bu da Abacus A I'nin kendi yerleşik veri tabanı olduğunu görürsünüz üzerine basınca zaten. Bakın üzerine bastığınız Manage'in bu şekilde size yerleşik veri tabanı açılacak. Ayrıyeten Stripe entegrasyonu da yapabiliyorsunuz. Gerekli bilgileri girip buradan prompt ile yap demeniz yeterli. Kendisi kuracaktır. Web sitemizi incelediğimiz zaman bu şekilde saat koleksiyonları var. Aşağı inince öne çıkan ürünler kısmımız var ve özel teklifler için mail bültenimiz var. Sonraki süreçte bakın burada bir tane saati sepete eklediniz. Random üstüne bastınız ya da direktmen geldiniz buraya işte spor seçtiniz. Spor kategorisini size filtre edecek ve spor kategorisindeki ürünü getirecek. Sepete eklediniz, gördüğünüz gibi eklendi. Eklendikten sonra bakın daha önce bir tane eklemiştim ben. Onu çıkartıyor şu an. Bu şekilde bu eklenmiş durumda ödemeye geç diyorsunuz. Ödemeye geçtikten sonra buraya ödeme bilgilerinizi giriyorsunuz. İletişim bilgileri, ad, soyad, e-posta, telefon numarası. Klasik yani süreçler aynı burada da geçerli. Sonra teslimat yöntemi olarak hızlı teslimat ve standart teslimat kısmı var. Bakın dediğim gibi Stripe entegre ederseniz bu tamamen gerçek bir ödeme olur bu arada. Güvenli ödemeye basıyorsunuz. Sonra sizin için işleniyor. Hani simüle ediyor tabii ki burada direktmen ödenecek diye bir şey yok. Ben Stripe'ı bağlamadım ama siz bağlayabilirsiniz eğer bir ürün geliştirecekseniz. Güvenli ödemeye bastıktan sonra insanlar bunu satın alabilecekler. Yani full stack bir web uygulaması ortaya çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir de admin panelimiz var web sitesinde. Örneğin burada örnek kullanıcılarımız var. dört beş tane veri tabanını eklemiştik zaten. Şimdi burada kullanıcı adı şifrelerimize bakalım ve admin panelimize giriş yapalım. Bakın burada şöyle güzel bir şey var. Demin sepete eklediğimiz ürün bakın burada görünüyor, bekliyor diye. Popüler ürünlerde de en çok satan kısmında şu şekilde duruyor. Burada yani her şeyi yapabilirsiniz. Daha da geliştirebilirsiniz. İşte çıkış yapabilirsiniz. Ana sayfaya dönebilirsiniz. Zaten bakın burada user kısmını seçtiğimiz zaman tüm kullanıcılar burada görünüyor. dört tane kullanıcı eklemiş kendisi zaten. Siz bunları değiştirebilirsiniz. İşte buraya ürün ekleme yapabilirsiniz admin paneli içerisine. İşte istediğiniz ürünleri istediğiniz kategorileri ekleyebilirsiniz vesaire.
daha çok geliştirebilirsiniz. Videonun en başında size demiştim. Belli servisleri bağlayabiliyorsunuz, hizmetleri bağlayabiliyorsunuz. Onları buradan direktmen promptla yönetebiliyorsunuz. Biz zaten dört tane servis bağlamıştık. GitHub, Gmail, Google Drive ve X olarak. Şimdi burada X'e bir tane tweet attıracağız. Birçoğunuzun çok seveceği bir şey ve inanılmaz bir şekilde güvenlik duvarını hızlıca aşıyor, yani direkt tweet'i atıyor. Yani diyelim ki bir tweet attırmanız gerekiyor belli bir saatte. Onu alıyorsunuz, buraya atıyorsunuz ve şu saatte şöyle bir tweet at. Ya da belli haberleri araştır, analiz et, onu şu saatte paylaş gibi her şeyi yaptırabileceğiniz bir olay var burada. Bakın bir görev verdim, dedim ki yapay zeka hakkında eğitimsel bir tweet oluştur ve paylaş. Dilini Türkçe, karakter sayısı iki yüz sekseni geçmesin vesaire. Diğer teknik detayları belirttim. Tweet içeriğini bu şekilde çıktı formatını yani output'u belirttim. Sonra gönderiyorum. Ve kendisi gidecek, ne yapacak? Twitter hesabımı bağladığım için Twitter hesabımdan bunu paylaşacak. Gördüğünüz gibi burada Executing Twitter Tool diyor. Bakın burada ilk etapta zaten paylaşılan en son şey bu şu an. Son postumu görüyorsunuz. Yenileyelim hatta sayfayı görmeniz açısından. Şu an şu aşamada bakın kendisi paylaştı dokuz saniye önce. Şu an bak tweet'in detaylarını da hemen attı. Bakalım bu şekilde mi paylaşmış tam istenildiği gibi. Rapor da oluşturmuş. Evet. Yani hashtag'ine kadar hepsini kendisi yapıyor. Gördüğünüz gibi bu sefer de güzel bir tane foto analiz tool'u yapmaya çalıştık. Yani hem analiz yapsın hem de düzenleme önerileri sunsun. Bunları yapacak bize. Burada kodlamaya başladı, kodladı, hatalar aldı, düzeltti, kodladı, hatalar aldı. Yine isterseniz buna veri tabanı ekleyebilirsiniz. Tabii ki veri tabanı yine burada yerleşiği seçebilirsiniz. Burada yerleşiği seçin deme sebebim şu. Yarın bir gün bu veri tabanınızı kontrol etmek zorunda kalırsanız, yani bir şeyleri anlamazsanız diye burada yapacağınız kolay bir şey var. Deep Agent'ta direkt prompt vererek mesela işte bu hafta ne kadar satış yaptım onu bana getir, analiz et, işte doküman oluştur, Sheets'e aktar gibi her şeyi söyleyebilirsiniz. Bu yüzden yerleşik veri tabanını burada kullanmanız gerçekten önemli. Düzenli takipler, raporlar alabilirsiniz bir e-ticaret sitesi yaptıysanız. Bunu da söylemiş olayım. Bunun dışında tool'umuz bu şekilde. Yine Next nokta J S ile yaptığı tool'umuzu. Siz buraya farklı eklemeler yapabilirsiniz. Pricing yani ücretlendirme ekleyebilirsiniz. Onun dışında işte kredi kullanımı ekleyebilirsiniz. Belli limitler, belli kısıtlar ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen sizin kendi inisiyatifinize kalmış opsiyonel şeyler. Burada yükledik mesela, ben fotoğraf yükledim bir tane. Daha sonra analiz ettirdim. Analiz ettirince işte fotoğrafta beyaz tişört giymiş kaslı genç bir adam masada oturuyor. Önünde üzerinde Fitness Breaking News yazan bir tablet bulunuyor. Arka planda spor ve sağlık temalı grafikleri içeren mavi ve gri bir duvar vesaire. İşte tespit edilen nesneler kısmı var burada. Masa, tablet, duvar, arka plan, adam. Duygu analizi ise nötr, yüzde doksan iki sakin, yüzde yetmiş beş zaten göreceksiniz. Fotoğraf düzenleme önerisi de şu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela buraya kendi promptunuzu giriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şöyle şöyle düzenlemek istiyorum. Size düzenleme açıklaması veriyor, teknik detayları veriyor. Onun dışında beklenen sonuç ve alternatif öneriler sunuyor. Yani oldukça güzel mini SaaS'lar ortaya çıkartabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi de gördüğünüz gibi sunum yaptırdık. Promptumuzu verdik ilk etapta. Promptumuz yine detaylıydı. Yapay zekanın eğitimin üzerine olan etkisini göstermek amacıyla bir sunum yaptırdık. Gitti oldukça detaylı, bakın gerçek veri kaynaklarının hepsini araştırdı. iki bin yirmi beşe kadar. Sonra planlama yaptı. Sonra tasarımın özelliklerini belirledi. Bizim isteklerimizle uyuşuyor mu uyuşmuyor mu bunu kontrol ettirdi. En son da gördüğünüz gibi sunumu hazırladı. Sunumumuzu bu şekilde Export Presentation dediğimiz zaman dışarı P D F, P P T X ve Google Slides olarak aktarabiliyoruz. P D F'e bastığınız zaman direkt P D F olarak indirebiliyorsunuz. Ben indirdim. İsterseniz direkt bu şekilde de sayfalar arası geçişler yapabiliyorsunuz. İndirdiğim slide da şu şekilde gördüğünüz gibi. Totalde on iki sayfalık bir slide yapmış. Oldukça kapsamlı ve güzel duran bir slide. Arka planda oluşturulan görsel de harika bu arada. Baktığınız zaman günümüzün eğitim sorunlarına değinmiş, gerçek verileri kullanmış. Daha sonra kullanılan akıllı öğretim sistemlerine bakmış, yönetimsel otomasyonlarla neler yapılabilire bakmış, öğretmen destek araçları, daha sonra küresel istatistikler, bakın gerçek veriler bunlar bu arada. Yani eğer bu şekilde gerçek verilerle alakalı sunumlar yapacaksanız veya yapmak istediğiniz sunumlarda gerçek verileri kullanmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Deep Agent'tan slide oluşturabilirsiniz. Şimdi de gördüğünüz gibi Google Drive'ımızda bizim C V'ler isminde bir klasörümüz var. Şöyle bir senaryo düşünelim. Diyelim ki şirkette insan kaynakları departmanında çalışıyorsunuz ve C V'leri sizin kontrol etmeniz gerekiyor. Aklınızda bir tane pozisyon var. O pozisyona başvurular geliyor ve tek tek açıp her birini belli skalalara göre ne yapacaksınız? Puanlayacaksınız vesaire. Ancak burada yapay zekaya geldik Deep Agent'ın içine. Burada C V'ler klasörüne git Drive içinden dedik. Yani biz önceden buna Connectors kısmından Google Drive hesabımızı bağlamıştık. Böylelikle Drive tool'unu kullanarak Google Drive'a gidiyor ve Google Drive'da istenilen klasörü buluyor. Onun içindeki C V'leri analiz ediyor. Dedik ki veri bilimi pozisyonumuz için başvuruların C V'leri var. En uygun olanı seç, hepsini analiz et ve bize bir rapor oluştur. Seçti, analiz etti ve bize gördüğünüz gibi en son rapor oluşturdu. Baktığınız zaman o kadar kapsamlı ve güzel oluşturmuş ki puanlamış bile. Yani analiz edilen C V sayısı dokuz, seçilen aday sayısı beş. Bunları beşini seçmiş ve puanlamış. Gördüğünüz gibi burada değerlendirme kriterlerini de belirlemiş. En uygun olanı burada belirlemiş Caner Aydın. Bakalım Caner Aydın nerede? Buradaymış Caner Aydın. Daha sonra işte güçlü yönlerinden, gelişim alanlarından bahsetmiş. Öne çıkan teknik becerilerinden bahsetmiş. Sonra Mehmet Kaya, Ahmet Arslan vesaire devam etmiş. En sonda aday karşılaştırma tablosu yapmış. Tüm adayların genel performansına bakmış. Önerilen ve yedek halinde getirmiş. Burada Caner Aydın en tepede, belki de sizi hiç uğraştırmayacak kişi olacak. Pozisyona en uygun kişi olacak. İşe alım önerileri ve sonuç demiş. Daha sonra genel değerlendirme yapmış. Aday havuz kalitesinden bahsetmiş. Sonra işte sonraki adımlarda neler yapılır size onun önerisini yapmış. Oldukça zaman kazandırıcı, oldukça güzel bir olay. Çünkü sizi çok büyük bir zaman kaybından, belki günler sürecek bir zaman kaybından kurtarmış oldu. Bir de bizim Deep Agent Desktop yani masaüstü uygulamamız var. Henüz beta'da olmasına rağmen bayağı güzel iş yapıyor. Hem A I kodlaması için hem de masaüstü asistanı olarak kullanabilirsiniz. Ben bu linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu linkten direkt indirebilirsiniz. Bu sayfa açıldıktan sonra bakın geldiniz, download butonuna bastınız. İsterseniz Linux için, isterseniz Mac için, isterseniz de Windows için ne kullanıyorsanız indirebilirsiniz. Üzerine basmanız yeterli zaten. Ben bu şekilde bastım ve indirmeye başladı gördüğünüz gibi üç yüz elli megabayt. İndirdikten sonra klasik kurulum adımlarını yapacaksınız. Kurulum adımları da şu şekilde: açtınız, anlaşmayı kabul ediyorum dediniz, sonrakine bastınız, sonrakine bastınız, sonra kur dediniz ve kendisi burada bu şekilde kurmaya başlayacak. Kurulum tamamlandıktan sonra kullanabilirsiniz. Açtıktan sonra bakın bu şekilde Deep Agent Desktop geldi. Burada Sign in with Abacus A I diyeceksiniz ve Abacus hesabınıza buradan ne yapacak? Bağlanacak. Bağlandıktan sonra gördüğünüz gibi hazırlanıyor dedi ve Masaüstü uygulamasını açın dedi. Açına bastıktan sonra bakın burada bir tema seçimi çıkacak. Temayı seçtiniz. Ben dark tema seçeceğim. Daha sonra bakın iki farklı mod var. Kod modu ve chat modu. Kod modu olarak ilerleyelim. Next dedik ve bu şekilde karşımıza geldi. Bakın bu şekilde karşımıza geldi. Burada Deep Agent C L I kısmımız var. Bir de chat modumuz var. C L I'ye basarsanız burada sizi direktmen terminale atacak. Terminalde Deep Agent C L I kuracak ve açacak. Açtıktan sonra bir C L I mantığıyla buradan direkt terminal tabanlı kodlama da yapabilirsiniz. Tabii ki bu yine bir agentic coding. İsterseniz bu sağ üstte chat modu ve kod mod kısmı var. Burada kod modu seçeceksiniz. Chat panelini açtınız. Burada chat değil de agent'ı seçtiniz. Seçtikten sonra buraya isteğinizi girmeniz yeterli. İşte bana şunu şunu yap, bana bunu bunu yap. Zaten uygulama Visual Studio'nun fork'u. Bu da çok belli. O yüzden çok bir yabancılık çekmeyeceksiniz. Eğer daha önce Cursor kullandıysanız, işte Visual Studio kullandıysanız veya diğer kodlama agentlarını kullandıysanız burada da yabancı çekeceğinizi zannetmiyorum. Kısacası bakın burada dosya doküman yükleyebiliyorsunuz. Diyelim ki promptunuz P D F şeklinde yükleyebilirsiniz. Veya direktmen isteğinizi buraya yazarsınız. Model seçim menüsü var zaten burada. Tüm modelleri G P T beş, Codex, Sonnet dört nokta beş, Thinking, Sonnet dört nokta beş her şeyi Deep Agent'ı bile seçebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladı, kodu yazdı, tamamladı. Burada yaptıklarını da görebilirsiniz. Hepsini tek tek anlatıyor, size özetliyor. Yaklaşık yedi yüz altmış satırlık kod yazdı. Zaten oldukça hızlı. Sonnet dört nokta beş modelinin kalitesini anlatmaya da gerek yok bu arada. Hepsini bir aradan kullanabiliyorsunuz burada yine. Aynı mantıkla Deep Agent'ın kendi modeli de var. Onu da kullanabiliyorsunuz. Yine sorunuz varsa kodla ilgili chat kısmından sorabiliyorsunuz. Eğer düzelttirme yapmak istiyorsunuz yine Agent kısmından devam ediyorsunuz. Açıp deneyelim bakalım nasıl bir şey ortaya çıkarmış. Baktığımız zaman güzel bir SaaS ortaya çıkarmış. Yani tam istediğimizi yapmış şu aşamada. Tabii ki çok kompleks bir task değil bu ama istediğimizi yapmış şu an. Verdiğimiz prompt zaten single H T M L page içerisinde bir SaaS landing page'ti. Bunu da başarıyla tamamladı. Şimdi de harika bir Türkçe lip sync videosu oluşturmasını söyledik. Yani dudak senkronizasyonu ve Türkçe ses kaydını artı avatarı seçmesini falan hepsini belirledik. Kendisi prompt aldı, uygulama kısmına geçti ve bir avatar seçti. Daha sonra ses kaydını oluşturdu. En son bunu videoya çevirdi ve bize sundu. Bakalım ne yapmış? İlk başta generating image demiş. Yani profesyonel bir kadın görseli üretti. Daha sonra geldi bunun için bir tane video üretti. Daha sonra ses kaydı üretti ve ses kaydıyla hepsini birleştirip bize bu şekilde sundu. Dinleyelim.
Merhaba, benim adım Ayşe. Deep Agent Store'a hoş geldiniz. Bir adam premium ürünleri keşfedebilir, güvenli ödeme yapabilir ve hızlı kargo alabilirsiniz. Sizi bizimle görmek istiyoruz. Şimdi başlayın.
Türkçesi biraz Hürrem Sultan Türkçesine benzemiş ama <laughs> neyse idare eder, bu düzeltilebilir bir şey. Ama sonuca odaklandığımız zaman gerçekten de hani tek prompttan böyle yapabilmesi, hatta yirmi otuz saniyelik videolar çıkartan da var. Enteresan yani, yapılabiliyormuş. Yani yaptırabileceklerinizin gerçekten sınırı yok. Büyük bir agent'tan bahsediyoruz. Her şeyi yapabiliyor, yetenekli. Diyelim ki şöyle bir görev ihtiyacınız var. Günübirlik belli şeyleri sürekli yapıyorsunuz. Hepsini aynı anda da Deep Agent'a verip yaptırabilirsiniz. Mesela diyelim ki e-ticaret sitenizi deploy ettiniz. Deep Agent zaten yerel veri tabanına erişebildiği için gelen tüm siparişleri analiz ettirebilirsiniz, raporlatabilirsiniz. Örneğin bu şekilde madde madde verdiniz alt alta. Ama ayrı ayrı değil. Böyle on maddeyi birden verdiniz ve gönderdiniz.
İlk etapta gitti, müşterilerden gelen siparişleri falan aldı, size raporladı. Sonra işlendi, hata kontrolü yapıldı. Sonra tekrar Gmail'e gitti, müşterilerin şikayetlerini dinledi. Sonra Google Drive'a gitti, sözleşme ve kargo bilgilerini taradı. Sonra X otomasyonuna gitti, orada X'i açtı ve sizin web sitenizde dedi ki bu hafta elli sipariş iyi çalışıyor tweetini attı. Sonra sunum hazırladı sizin için otomatik olarak. Daha sonra bunun için müşteri onay videosu hazırladı. En son da size bir analytic dashboard haline getirdi. Yani normalde birkaç gün uğraşacağınız işi tek başına ne yaptı? Aldı, muhtemelen yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde hepsini sizin yerinize tamamlayacak. Yani otonom agentların zaten gidebileceği maksimum nokta bu olması lazım. Tek başına bir promptla her şeyi halledebilmek. Umarım size faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Alın, bakın, inceleyin, videoyu iyice izleyin. İhtiyacınız olduğu durumda da artık karar size kalmıştır. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Siz de açıklamalar kısmındaki bağlantıdan Deep Agent'a kaydolabilir ve kullanabilirsiniz.